Şimdi gelelim serimizin ikinci ürününe, nemlendirici. Eğer benim gibi karma ciltliyseniz, karma ve yağlı ciltlerin en büyük korkusu bence nemlendiricidir. Doğru nemlendiriciyi bulmak, <laughs> doğru insanı bulmaktan daha zor derler ve bence karma ve yağlı ciltler için bu da geçerli arkadaşlar. Çünkü ne sürsek yüzümüzü sivilce çıkarıyor. Ancak Bioxcin'in Acnium serisindeki bu nemlendiricisi asla böyle bir problem yaratmıyor. Karma ve yağlı ciltler için de uygun ama normal ve kuru ciltlerde seve seve kullanabilir. Yine içerisinde karnabahar ve brokoli ekstreleri, aynı zamanda pantenol B5 vitamini diye geçiyor arkadaşlar. Çay ağacı, glikolik asit, salisilik asit gibi akne ve sivilce üzerinde gerçekten inanılmaz etkili içerikleri var. Ve şöyle göstereceğim size. Asla yağlı bir his bırakmıyor. Yapış yapış bir his bırakmıyor. Cildinizle hemen uyum sağlayıp şu şekilde gömülüp gidiyor. Bu da beni en mutlu eden şeylerden birisi oldu açıkçası. Asla akne sivilce çıkarmıyor. Kokusundan da anlıyorsunuz zaten ne kadar doğal bir içeriği olduğunu. Nemlendiricisini de gerçekten çok seviyorum. Çünkü ben doğru nemlendiriciyi ararken sürekli alnımda daha fazla komedon, <laughs> daha fazla yağ bezesi çıktığı için bu benim için çok stresli bir durumdu. Ama Bioxcin'in Acnium serisindeki bu nemlendiricisinden çok memnun kaldım ve asla bir problem yaşamadım arkadaşlar.